Göz tembelliği olan biri akıllı lens ya da lazer operasyonuyla bu hastalığından kurtulabilir mi?
Göz tembelliği ne? Önce onu açıklayalım. Göz tembelliği demek gözün görme kapasitesinin, gözündeki kırma kusurlarının düzeltilmesine rağmen düşük olması. Yani siz mesela miyopsunuz, hipermetropsunuz ve normalde gözlüksüz bulanık görüyorsunuz. Gözlüğü taktığınızda neyi bekleriz? Kişinin her yeri görmesini bekleriz. Yani yüzde yüz görmesini bekleriz. Ama göz tembelliğinde durum öyle değil. Kişiye gözlük biz taktırsak da, yani gözün kırma kusurunu düzeltmiş oluyoruz gözlük taktığımızda.
Hı hı.
Gözlük taktırsak bile görme kapasitesi düşük oluyor. Yani hasta mesela yüzde altmış görüyor, yüzde yüz görmüyor. Görme kapasitesi düşük olan bir kişiye biz gözlük taktırdığımızda nasıl görmesi düzelmiyorsa, akıllı lens taksak da, lazer yapsak da yine o görme kapasitesini düzeltemiyoruz. Peki neden? Çünkü bu göz tembelliği çocukluk çağında oluşan bir şey. Yani kişinin bir göz bozukluğu var ama tedavi edilmiyor. Çünkü çocukluk çağında göz numaraları gözlükle tedavi edilir. Eğer kişi küçük yaşta gözlük takmamışsa, sürekli bulanık şekilde görmüşse bir süre sonra o beynine kaydoluyor. Çünkü bizim beynimizin arkasında oksipital lob diye bir lob var. Bu bölgeye görüntü kayıt yapılıyor. Yani sizin görme kapasitenizi kaydetmiş oluyorsunuz beyninize. Eğer bu kayıt bulanık olursa erişkin dönemde ne kadar gözünün kırma kusurunu düzeltsek de, yani biz önüne cam da koysak, lazer de yapsak, akıllı lens de taksak gözün görme kapasitesini arttıramıyoruz. Göz tembelliğini düzeltemiyoruz. Çünkü çok kafa karıştırıcı bir olay ve her gelen hastada, özellikle lazerde ve göz tembelliği olan hastalarda bu beklentiyi ben görüyorum. Sanki lazer yaptırdığı zaman her şeyin düzeleceğini zannediyor göz tembelliğinin de. Maalesef göz tembelliği bu şekilde düzelmiyor. Çocukluk çağında tedavi edilebilecek bir rahatsızlık. Bunun tekrar altını çizelim.